Elazığ Ekonomi Platformu'nun konuğu İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Şiş oldu.
Elazığ Ekonomi Platformu haftalık toplantısı dönem başkanı Ayhan Şimşek ve platform üyelerinin katılımıyla Elazığ İnşaat Müteahhitleri Derneği'nin ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen toplantıya İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Şiş konuk oldu. Toplantının açılış konuşmasını yapan Elazığ Ekonomi Platformu Dönem Başkanı Ayhan Şimşek, İl Özel İdaresi'nin Elazığ'a kazandırdığı büyük projeleri ve verdiği hizmetleri takdirle karşıladıklarını ve Elazığ Ekonomi Platformu olarak Elazığ'ın ekonomi çarklarını daha hızlı çevirmek için gayret gösterdiklerini, bu süreçle ilimizde de bu ivmeye uyum sağlanması için çalışma sarf ettiklerini söyledi. İl Özel İdaresi Elazığ'da yapılan çalışmalar ve iki bin yirmi iki yılı projeleri hakkında bilgi veren Genel Sekreter Ali Şiş, iki bin yirmi iki yılında iki yüz beş milyonu bütçelerine aktararak yatırımlarına devam edeceklerini ve beş yüz iki iş adedine ulaşmayı hedeflediklerini ve Elazığ'ın her karış toprağında hizmet vermeye devam edeceklerini söyledi.